Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet, inşallah e, İmam Şatibi'nin El-İ'tisam kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Pek çok delilinin özetlenmesiyle birlikte onun söylemek istediği şeyler şurada sona erdi. Bu onun bir delil olarak yapışı, yapışılan fetvasının e, bu bid'atçilerin istedikleri gayeye uygun bir manada olmadığının delilidir. Çünkü ona zamanın dervişlerinin durumu soruldu. O ise onları kötüleyecek şekilde bir cevap verdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi ise onların amellerini kapsamaz. Daha önceki sualde ise Kur'an okumak veya Allah'ı zikretmek için toplanan kimselerin durumu sorulmuştu. Bu soru mesela mescitte toplanıp da her biri kendi içinden Allah'ı zikreden veya kendi kendine Kur'an okuyan topluluklara ya da öğreticilere ve öğrencilerin bulunduğu meclislere ve yukarıda işaret edilen benzeri meclislerin durumuna daha uygundur. Hem o cevabı veren kişi hem de diğer alimlerin tamamı bunun sadece güzelliklerinden ve sevabından söz edilebilir. Zikir ve Kur'an tilaveti konusunda bid'atçilerin durumundan sorulduğu zaman fetvayı verecek kişi ona da itimat edilmesi gerekli cevap verildi. Başarı sadece Yüce Allah'tandır. Şeyhin şiir söyleme konusundaki sözlerine gelince elbette içerisinde müstehcenlik olmayan isyan ve günahı ifade etmeyen şiirleri okumak ve başkası okuduğu zaman dinlemek caizdir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda şiir okunurdu. Sahabiler, tabiler ve onları örnek alan alimler de bununla amel etmişlerdir. Bir takım yararları olduğu için şiir söylenir ve dinlenirdi. Bu yararlardan birisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam'ın ve Müslümanların şiirle müdafaa edilmesidir. Bu sebeple yapıcı, Yabancı heyetler geldiği zaman şair Hasan, Hassan İbni Sabit için mescitte bir kürsü hazırlanır ve orada şiir okurdu. O heyetler derler ki Muhammed'in hatibi bizim hatibimizden daha iyi. Hatip Muhammed'in şairi bizim şairimizden daha iyi güçlü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hassan İbni Sabit'e der ki haydi şunları hicvet. Cebrail seninle beraberdir. Bu da Allah yolunda cihadın bir çeşidiydi. Fakirlerin, dervişlerin müzikli şiirlerinde cihadın faziletinden az veya çok hiçbir şey yoktur. Şiirin faydalarından birisi de şudur: şairler ihtiyaçlarını şiirle arz ederler ve taleplerini dile getirmek için beyitleri aracı olarak kullanırlar. Nitekim İbn-i Züheyr ve Uhtun Nadir İbnül Haris de şairlerin büyük devlet adamlarının yanında yaptığı gibi yaparlardı. Şiirin muhtevasında caiz olmayanlar, e, caiz olmayan şeyler bulunmadığı müddetçe bunda bir de sakınca yoktur. Evet. Burada şiirin caiz olduğunu e, şey yapıyor alim. Tabi e, bugünümüzde şiirler e, şarkılara, müziklere çevrildiği için bu kesinlikle sakıncalıdır. İsyan teşvik ettiği için kesinlikle sakıncalıdır. Evet. <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözlerinin içinde sahih hadis kitaplarında nakledilen amellerden veya selefi salihin amellerinden ya da alimlerden birinde, birisinden buna dair bir bilgi var mı? Veya sorulan soruya cevap veren şeyhin sözlerinde buna benzer bir açıklama var mı? Bilakis müezzinlerin günümüzde seher vaktinde vakitleri dua ederken yaptıkları gibi minarelerde şiir okumanın hükmü soruldu. O bunun e, katmerli bid'at olduğunu söyledi. Çünkü minarelerde dua yapmak zaten bir bid'attır. Orada şiir ve kaside okumak ise diğer bid'atler e, diğer bir bid'attır. Çünkü kendilerine uyulan selef zamanında böyle bir şey yoktu. Evet, günümüzde bakıyorsunuz cuma namazından önce başlıyor. E, ilahi veya kaside veya başka bir şey söyleniyor. Evet. Bu da e, selefin yaptığı bir şey değildir. Bu da bid'atlerden bir tanesidir. Evet. Evet.
Bazı insanlar vecd haline delil olarak getirdikleri şu ayet de bunun bir benzeridir. Onların kalplerinde kuvvet ve kalplerine kuvvet verdik. O yiğitler e, hükümdar karşısında ayağa kalkarak dediler ki bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Bazı müfessirler bunu zikrettiler. Allah-u Teala onların kalplerine imanı yerleştirince melikleri olan kafir Dekyanus'un huzuruna çıktılar. Bir e, fare veya kedi hareket etmiş olsa bu yüzden melik korkacaktır. Gençler birbirlerine bakıştılar. Tevhide inandıklarını açıklamaktan kendilerini alamadılar. Delil ve burhanı ilan ettiler. Melik'in küfür dinini reddettiler. Allah yolunda canlarını ortaya, ortaya koydular. Melik önce onlara bir kötülük yapmayacağına dair söz verdi. Sonra sözünde durmadı. Bunun üzerine gençler mağaraya çıkmak üzere birbirleriyle sözleştiler. Bu olayın tamamı Allah'ın kitabında anlatılır. Bu olayda ne bir bağırma çağırma, ne bir taşkınlık, ne bir baygınlık ve ne de başka bir şey vardır. Bunlar günümüzde dervişlerin yaptıkları şeylerdir. Evet. Said İbni Mansur tefsirinde Abdullah İbni Urve İbni Zübeyir'den nakletti. Abdullah dedi ki, ninem Esma'ya dedim ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabı Kur'an okudukları zaman ne halde olurlardı? Dedi ki, Allah'ın onların onları nitelendirdiği gibi idiler. Gözlerinden yaşlar akar, derileri titrerdi. Dedim ki, burada e, bazı insanlar var ki onlar aynı şeyleri işittikleri zaman bayılıyorlar. Ninem Esma bunun üzerine dedi ki, lanetli şeytandan Allah'a sığınırım. Evet. Vecde gelip, aşka gelip bağırmak, çağırmak, kendini yere atmak, başkasına zarar vermek, bayılmak. Bu sahabide veya tabiinde veya etba tabiinde böyle bir şey yoktur. Evet. Kur'an okur insan, ürpertici ayetler geldiğinde düşünür, ibret alır, gözyaşı döker. E, tamam ama e, atlayıp sıçramak, bağırmak, çağırmak e, yoktu. Evet. Ebu Ubeyd, Ebu Hazim'in hadisinden şunu tahric etti. Ebu Hazim dedi ki, İbn Ömer yere düşen bir Iraklıyı rastladı. İnsanlar etrafında, etrafında toplanmışlardı. İbn Ömer dedi ki, bu nedir? Dediler ki, kendisini Kur'an okunan, okununca veya Allah'ın adı anıldığını duyunca Allah korkusundan yere kapaklandı. İbn Ömer dedi ki, vallahi biz de Allah'tan korkuyoruz ama yere düşmeyiz. Bu bir hoşnutsuzluk ifadesidir. Evet. Ayşe radıyallahu anh'a denildi ki bazı kişiler Kur'an'ı dinleyince, dinleyince baygınlık geçiriyorlar. Ayşe radıyallahu anh dedi ki Kur'an kişilerin akıllarını başlarından almayacak kadar büyük ve yücedir. Fakat Kur'an Allah'ın şu ayetinde buyurduğu gibidir. Rablerinden korkanların bu kitabın etkisinden tüyleri ürperir derken hem bedenleri hem de gönülleri Allah'ın zikriyle yumuşar. Evet.
Enes İbni Malik'ten rivayet edildi. Kur'an okunurken şu şuurunu kaybeden kişilerin durumu e, ona sorulunca şöyle cevap verdi. Bu haricilerin işidir. Evet, subhanallah. Ebu Nuaym'ın Cabir İbni Abdullah'tan tahric ettiğine göre İbni, İbni Zübeyir radıyallahu anh şöyle dedi. Babamın yanına gelmiştim. Bana sordu. Neredeydin? Dedim ki Allah'ı zikreden bir topluluk gördüm. İçlerinden birisi Allah korkusundan bayılacak derecede titreyip kendisinden geçiyordu. Onlarla beraber oturdum. Babam dedi ki bir daha onlarla oturma. Bu sözün sanki beni etkilemiş olduğunu görmüş olacak ki bana şöyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okurken gördüm. Ee, Ebu Bekir radıyallahu anh Kur'an okurken gördüm. Ömer'i Kur'an okurken gördüm. Onların başına böyle bir şey gelmiyordu. Sana göre onlar Allah'tan, Ebu Bekir ve Ömer'den de mi çok korkuyorlar? Ben de babamın görüşünü isabetli buldum ve o adamları terk ettim. Bunların hepsi dindarlar için kabul edilmez ya, yapmacık ve zorlama hareketlerdir. Evet. Muhammed İbni Sirin'e yanında Kur'an okununca bayılan kişinin durumu soruldu. Dedi ki onunla bir duvarın üzerinde oturmak üzere, üzere buluşalım. Sonra onun yanında başından sonuna kadar Kur'an okunsun. Şayet bu esnada duvardan aşağıya düşerse dediği gibidir. Bu hak ve batılı ortaya koymada güzel bir sözdür. Çünkü bu tür davranışlar sadece haricilerde doğrudan sapan nefislerde samimiyetin bir çeşit olarak görülmektedir. Nefis kişiyi bununla aldatmakta ve aslında öyle olmadığı halde bunu sağlıklı bir reaksiyon olarak görmektedir. Evet. Muhammed İbn Sirin burada güzel bir e, teknik yapmış. Bir duvarın üstüne çıkacaklar ve Kur'an okunduğunda, e, yüksek bir duvarın tabi, Kur'an okunduğunda o kişiye cezbe e, gelirse oradan düşüp ölmesi lazım. Ama böyle bir ki bir şey Allahu alem yapmazlar. Yapsalar da zaten habbi yutmuşlar. Evet. Evet, vaaz dinleyen bir kimse gerçekten ansızın bir bayılma ve ölüm gibi durumlarla karşılaşabilir. Kıraat veya vaaz sebebiyle meydana gelen duygu yorgunluğuna sabretmede zaaf gösterebilir. İbn Sirin hak ve batılı gösterecek bir ölçü olarak böyle bir tedbiri tasarladı ki bu gayet açıktır. Duvardan düşme korkusuyla samimiyet birlikte var olmazlar. Bazı nadir durumlar meydana gelebilir. Bunda da vecdin mazereti ortaya çıkar. Ebu Vail'den nakledilir. O dedi ki Abdullah İbni Mesud'la birlikte dışarı çıkmıştık. Arrabi İbni Heyseme de bizimle beraberdi. Bir demircinin yanına uğradık. Abdullah İbni Mesud ayağa kalktı. Ateşteki demire bakıyordu. Arrabi de, de, de baktı ve düşecek gibi sendeledi. Sonra o haldeyken Abdullah oradan uzaklaştı. Nihayet Fırat kenarındaki bir kireç ocağının yanına geldik.
Abdullah kireç ocağının ortasında ateşin fokurldadığını görünce şu ayeti okudu. Cehennem ateşi uzak bir mesafeden kendilerini görülünce onun öfkelenişini, kaynamasını ve uğultusunu işitirler. Elleri boyunlarına bağlı olarak onun cehennemin dar bir yerine atıldıkları zaman oracıkta yok oluvermeyi isterler. Evet. Furkan suresi ayet on iki on üç. Arrabi bu e, manzara karşısında ayetin etkisiyle oracıkta bayılıverdi. Onu taşıdık ve ailesine getirdik. Abdullah İbni Mes'ud öğleye kadar onun başında bekledi fakat Arrabi kendine gelmedi. Akşama kadar bekledi, nihayet ayıldı. Abdullah da bunun üzerine kendi evine geri döndü. Bu durumlar tabiinin en faziletlilerinden birisinin başına ve bir sahabenin huzurunda geldi. O sahabe bunu onun takatinin dışında bir şey olduğunu bildiği için anlayışla karşıladı. Böylece bu ibretli öğüt sanki baygınlık veren bir şey gibi oldu. O halde bunda itiraz edilecek bir durum yok. Evet. <clears throat> Ama günümüzde baktığında e, bes bir şey söylenince kendiler kendilere başlarlar titremeye, kendiler kendilere başlarlar kendilerini atmaya, bağırıp çağırmaya. Oysa ki bu şeytanın bir dürtüsüdür. Evet. Kişi istemeyerek böyle bir şey gelirse kendine, Allah'ın kitabını dinlediğinde, korku e, ayetleri, tehdit ayetleri geldiğinde e, ağlayabilir, e, o esnada bayılabilir. İstemeyerek yapılan şeyde bunda Allahu alem bir şey yok. Ama onda isteyerek gösteriş yapılıyor. Evet. <coughs> Cüneyd dedi ki bir müridin semadan e, hoşlandığını görürsen bil ki onda yiğitlikten bir eser vardır. Onlar sufiler müridin e, semaında hikmete uygun olanını kabul ederler. Çünkü içinde hikmet varsa o semadır. Onlara göre bu konuda nazm ile nesir arasında bir fark yoktur. Sufilerden birisi sema kelimesini mutlak anlamda kullanırsa bile bu onun hikmet anlamıyla ilgili bir kullanımdır. Yoksa mizaçlara hoş gelmesi yönüyle bir kullanım değildir. Çünkü hoşlandığı için sema, e, sema kulak veren kimse fitneye maruz kalır. O zaman bu sema kalpleri yumuşaklık veren bir sema değil, lezzet ve coşku veren bir sema olur. Evet, sema yani şu anki e, Mevleviler, Mevlana Celaleddin Rumi'ye sapığına tabi olanlar, onlar dönerler, döndüklerinde ise e, güya aşka gelip dönüyorlar. Evet.
Bütün bunlar, bütün bu anlatılanlar ve benzerleri Sufiler nazarında semanın yukarıda anlatılan gibi olduğunu delildir. Onlar coşturucu tegannilerle, yapmacık tavırlarla sergilemeyi bir tarafa bırak, şiir dinlerken semanın bu anlamının dışında başka bir etkilenme bile hissetmiyorlardı. Zaman geçtikçe ve Selefi Salihin e, ahvalinden uzaklaştıkça heva ve hevese sami konusunda, sema konusunda bid'atler yürütmeye başladı. Hatta musiki kurallarına göre yapılan semalar icra edilir oldu. Bu mizaçların da hoşuna gidiyordu. Zamanla seman, semaın bu şekilde uygulanır oldu. Her ne kadar maksatları rahat ve hoşça vakit geçirmek de olsa buna devam edildi. Neticede bu iş onların tuttukları yolun üzerinde bir çerçöp haline geldi ve geriye dönüp gayelerinden uzaklaşmış oldular. Sonra aradan uzun bir zaman geçti. Nihayet cahiller bu zamanda ve yakın zamanlarda bunun Allah'a bir yakınlık yani ibadet şekli ve tasavvuf yolunun bir parçası bölümü olduğunu inanmaya başladılar. Bu ne büyük bir musibettir. Evet. Şeyhin e, tabi konunun başında e, şeyhe bir soru soruluyor tasavvufçular e, ve şeyh onlara e, cevap verince onların istedikleri şeyler içerisinde olduğu için bunu yaydılar ve tasavvufun veya bu sapıklığın e, iyi gitmesi için e, Kur'an'dan ve sünnetten delil e, var olduğu için biz bunu delilden alıyoruz demeleri e, buna dayanır. İşte şeyhin verdiği, oysa ki kendilerin sor, soru sorusu, sordukları soru başka, şeyhin verdiği cevap başkaydı. Evet. Şeyhin verdiği cevap şöyledir. Cemaat evine çağıran ve bu çağrısına icabet edilen kişiye gelince bu konuda da onun niyetine ve maksadına bakılır. Yani bu ameli niyetine göre değerlendirilir. Sözü de önceki söylenenlere uygundur. Çünkü bir kimse bir topluluğu Allah'ın kitabından bir ayeti veya sureyi veya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine sünnetini öğretmek veya ilmi konular ve Allah'ın nimetlerini müzakere etmek veya içerisinde çirkin bir teganni, taşkınlık, bağırma ve tepinme gibi kötülüklerin olmadığı bir şiir ziyafeti vermek için evine davet ederse, sonra onlara lüks ve gösterişten uzak bid'at e, kastı taşımayan söz ve davranışlarıyla sünnetin dışına çıkan kişilere ayrıcalık tanımayan bir yemek verirse bunun güzel bir şey olacağında ve hoş karşılaşacağında şüphe yoktur. Evet, kişi Cemaati davet etti, arkadaşlarını davet etti. Ee, onlar e, Kur'an'ı aralarında müzakere ettiler, hadisleri aralarında müzakere ettiler. Ee, Allah'ın dilediği şekilde e, Allah'ın ve meleklerin hoşnut olduğu bir sohbet yapıldığında ve ondan sonra bunlara bir yemek ziyafeti verildiğinde e, bunda bir şey yoktur. Evet. Bunun bir örneği Muhammed İbni Hanif'ten nakledilir. O şöyle dedi. Bir gün Kadı Ali İbni Ahmed'in yanına girdim. Bana dedi ki ey Ebu Abdullah, dedim ki buyur ey kadı. Dedi ki şimdi sana öyle bir olay anlatacağım ki onun altını altın suya ile yazman gerekir. Dedim ki ey kadı, altın suyunun e, bulamam ki fakat ben onu iyi bir mürekkep ile yazarım dedi. Dedi ki duydum ki Ebu Abdullah Ahmed İbni Hanbel'e şöyle denilmiş. Haris el-Muhasibi tasavvuf ilimleri konusunda söz söylüyor ve ayetlerle de delil getiriyor. Ahmed İbni Hanbel bunun üzerine dedi ki onun sözlerini benim varlığımdan haberi olmaksızın dinlemek isterim. Ahmed İbni Hanbel ile konuşan kişi ona dedi ki ben seni onunla bir araya getiririm. Bir davet düzenledi. Oraya Haris el-Muhasibi arkadaşlarıyla birlikte Ahmed İbni Hanbel'i de çağırdı. Ahmed İbni Hanbel Haris'in kendisini görmeyeceği bir yere oturdu. Namaz vakti geldi. Haris öne geçti. Onlara akşam namazını kıldırdı. Sonra yemek hazır oldu. Yemeğe ve onlarla konuşmaya başladı. Ahmed İbni Hanbel dedi ki bu bir sünnettir. Yemeği bitirdikleri, bitirdikleri ve ellerini yıkadıkları ve vakit Haris ve arkadaşları oturdular. Haris onlara dedi ki kim bir şey sormak isterse sorsun. Ona ihlastan soruldu, riyadan soruldu ve pek çok meseleden soruldu. O bunlara ayetler ve hadislerle, delillerle getirdi. Ahmed İbni Hanbel de bir kenarda bunları dinliyordu ve hiçbir şeye itiraz etmiyordu. Gecenin üçte biri geçtikten sonra Haris içlerinde birisine, içlerinden birisine Kur'an okumasını emretti. O kişi Kur'an okudu. Bu esnada bazıları ağlıyor, bazıları hıçkırıyordu. Sonra okuyucu sustu. Arkasından Haris sakin sakin dua etti. Sonra namaza, namaza kalktı. Sabaha ulaştıklarında Ahmet dedi ki burada zikir için toplandıkları bir meclis olduğu bana haber verilmişti. Eğer söyledikleri bu meclisler ise benim bunlarla hiçbir itirazım yok. Yani bunlara hiçbir itirazım yok. Bu olayda Sufilerin ahvali şeriat ölçüsüyle değerlendirilmektedir. Zikir meclisleri de o adamların iddia ettikleri gibi değil, bilakis bizim yukarıda anlattığımız gibidir. Bunun dışındakiler ise onların adet haline getirdikleri şeylerdendir. Bu da reddedilmiştir.
Haris el-Muhasibi kendilerine uyulan tasavvuf erbabının büyüklerindendir. O halde cevap veren şeyhin sözlerinde bu sonraki adamlarla ilgili bir şey yoktur. Çünkü onlar her yönüyle öncekilerden ayrılmışlardır. Bu konuda pek çok örnek vardır. Bunları sıralayacak olsam gayenin dışına çıkmış oluruz. Biz sadece onların iste, istidlala benzeyen çürük istidlallerinden örnekler verdik ve açıkladık. Bu örneklerin hepsinde de istidlal konusunda alimlerin açıkladığı, imamların beyan ettiği ve ilimde yeterli seviyeye gelmiş kişilerin çeşitlerini saydığı yöntemin dışına çıkmışlardır. Evet. Haris el-Muhasib'in yaptığı bu sofilerin büyüklerinden bunda bir şey yok diyor İmam Ahmed. Oysa ki adet haline getirdikleri e, tasavvufçuların yaptığı ve şu an Mevlevilerin yaptığı ve bid'at fırkaların yaptığı e, semalar, e, vecde gelmeler, aşka gelmeler, bağırıp çağırmalar, bayılmalar, tasavvufun büyüklerinde bu iş yoktu. Sonradan icat edilen bid'atlerdendir. Evet. İnşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.